Bu beyni söktük. Beyinde şurada bir kısa devre vardı. Bu kısa devreyi düzelttim. Şimdi takıp deneyelim bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı? Arkadaşlar buradaki kabloların dizilişi şöyle söyleyeyim. İlk önce siyah. Siz yine söktüğünüzde kablolara bakın. Çünkü yanlış yapabilirsiniz. Bak siyah, ondan sonra mavi. Ama her süpürgede renkler ayrı ayrı olabilir. Bizimkinde bu renk böyle dizmişler, renklendirmişler. Siyah, mavi, kahverengi. Bir daha siyah takacağız. Sonra şuradaki mavi takacağız. Bir de kahverengi takıyoruz. Şurada da kahverengi, yine kahverenginin üzerindeki şeye takıyoruz. Maviyi de mavinin üzerine takıyoruz. Şimdi şurada da yine bir kablomuz daha var. Bu kabloyu da buraya yine dikkatli bir şekilde takacağız. Yani siz yine dikkat edin. Burada elektrik çarpabilir sizi. Şimdi bunu da taktık arkadaşlar. Şimdi büyük bir ihtimalle çalışması gerekiyor. Onu deneyeceğiz. Fişimizi de taktık. Elektriğimizi verdik. Şimdi bakacağız çalışıyor mu çalışmıyor mu? Hadi bismillah.
Şuradaki ışık yeşil yanıyorsa zaten motor çalışıyor demektir. Bir sorun yoktur demektir. Buraya basıyoruz tekrar. Çalışıyor mu? Arkadaşlar, Libella tamir edilmiştir. Küçük bir arızası varmış. Burada bir şurada bir kısa devre varmış. Yani diyotlar birbirine değmiş. Yaptık yani. Burada beyinde de işte beyin arızası gösteriyordu. Demek ki orada bir kısa devre varmış. Onu yaptık biz. Şimdi çalışıyor makine. İzlediğiniz için teşekkür ederim.